Merhaba arkadaşlar, ben bugün Otobüs Sımulator Ultımate oynayacağız. Artık videolarıma böyle giriş yapacağım. Merhaba arkadaşlar, ben diyeceğim, adımı söylemeyeceğim, ne yapacağımı söyleyeceğim. Evet, Otobüs Sımulator Ultımate oynayacağız dediğim gibi. Seferlere basalım hemen. Bir kere oynayacağız. Sefer seçelim. Şuradan kalkış, Tekirdağ, varış Kocaeli olsun. Saat 7 en erken olsun. Şimdi bilet fiyatı 57 olsun. İkram, çay, tost, bir de şu çorbadan olsun. Tamam, 228 lira tuttular. Evet, gördüğünüz gibi M4 Taha şirket sahibi. Burada da adımı M4 Taha yaptım. Ve M4 firma, firmamızın adı da. Oho, bir dakika mı? Evet arkadaşlar, satılan bilet 28, gördüğünüz gibi 28 bilet sattık ve 1.5K bilet paramız oldu. Bakalım. Evet arkadaşlar, ilk seferimiz başlasın. Şuradan başla dur tuşuna bastım ve D'de şu an vitesimiz. Böyle basıyorum. Sesi açalım.
Aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Gördüğünüz gibi bu arada otobüsüm bu şekilde. Böyle bir skin aldım. Şurada M4 firma yazıyor gördüğünüz gibi. Logomuz da bu. Bence güzel bir skin bu. 16K para verdim yani. Evet, onayla diyelim.
Rota oluşturuldu.
30. Evet, kapılarımızı kapatalım. Başlığa bastık. Z'ye aldık. Şuradan bu arada şuradan multimedyayı klimamızı açalım. Daha ikramı açmayalım ve şurada dursun. Ve şuradan aynamızı açalım. Bakalım nasıl göreceğiz. İnşallah kazasız belasız atlatırız bu yolculuğu da.
Sola dönün. Sağa dönün.
Şuradan kemerlerinizi bağlayın.
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır. Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Radyo açmayacağım. Çünkü telif yiyebiliriz. Telif.
Düz devam edin.
Araç biraz daha konforlu olsa iyi olurdu. Beğenmediysen başka otobüse bin, Allah Allah. Beğenmediysen başka bir otobüse bin yani kardeşim. Kavga mı çıkartalım istiyorsun? Lan gerizekalı. Mal. Birden duruyor mal. Hızlı gitsene gerizekalı. Hala duruyor hatta. Şuradan hemen ikram diyorum.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Ya başlayacağım şimdi. Hadi sene. Aman seninle mi uğraşacağım? Ana. Ne oldu lan orada? Ya bir git ya. Hem polisten orada geçiyordu, polis geçiyordu. Para cezası yedik hem de %10 düştü. Şeylerin, yolcuların mutluluğu. Yolcuların memnunluğu. Ben ne ara şey açtım. Şimdi arkadaşlar bu oyunun bir şey daha var. O da kamyon simülatörü. Onu da oynamamı istiyorsanız bu videoya like atabilirsiniz. Ya da izlenirse de %100 çekerim yani. Ama like atın siz de yine.
Sağa dönün.
Uğraşıyoruz burada. O kadar şeylerle, yolcularla kavga ediyoruz.
Ve bu arada bu otobüs simülatörü oyununun devamı gelsin mi? Onu yorumlara yazın. Devamı gelsin yazın, devamının gelmesini istiyorsanız. Şuradan ben yandan gideyim. Bu arada hiç sinyal minyal vermiyorum ha. Vallahi. Şuradan bir tane daha ikram çak.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Heh, tamam.
Afiyet olsun.
Aa, bekle dur. Şuraya giriyorum. Oradan girmeyi unuttum çünkü burada şey var. Lan gerizekalı. Tamam. Hayda. Üf. Oğlum bir yere çarpınca ne olacak sanki, niye? Ama neyse Allah Allah. Hop.
Sayın konuklarımız, kaptanınız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Tamam.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Yolcular memnun. İçimden geçiyorlar. Ya. <laughs> Tiplere bak, çok çirkinler. İçimden geçiyorlar. Hayaletler, hayalet yolcular. Evet, şimdi tekrar yok, yolculuk bitti değil, mola bitmiştir diyorum.
Sayın konuklarımız, otobüsünüz 5 dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Ve geri gelecekler şimdi. Bagajı niye açtım lan?
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Geliyorlar mı? Geliyorlar. Arabamız çok güzel be. Şuna bak. Baksanıza arabamız. İçimden geçiyorlar. Tekme atıyorlar bana. Tekme atıyorlar. Kafama kafama. Ve bitti. Molamız bitmiştir.
Oğlum daha yeni yeni gidiyorsunuz lan, %99 oldu. Nasıl, niye acıkıyorsunuz hemen ya? Sanki bir saat geçiyor bir saniye yani aslında. Evet gidiyoruz. Oha 171 170 kilometre var daha. Şimdi bir ilk defa sinyal vererek yana geçiyorum. Tamam. Yanlış bir yere geçtim. Bakın yandan uçak indi. Bunun uçak simülatörü de var mı acaba? İnşallah vardır. Bir bakayım videodan sonra. Onu da oynarız yoksa. Yani varsa onu da alın. Şu yolcuların memnunluğu düşecek diye korkuyorum. Yani o düşerse fazla para vermiyor. Şu şey ne oluyor acaba? Multimedya. Televizyon mu oluyor ki? Ya da belki internet de olabiliyordur. O internet, Allah. İnternet de olabilir belki. Lan oğlum şu yanıyormuş orada. Osturuyor gibi oldu böyle biraz ama. Oha, kanları hayvan gibi acıkmış.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Daha ikram başlamadan ikram anonsu şey olunca, ikram anonsu yapılınca hemen <laughs> yükseliyor açlıkları.
Afiyet olsun.
Ben şuradan geçeceğim. Sizi bekleyemem Allah'a.
Evet, son 88 kilometre. Bayağı var da yani bu bayağı uzun sürüyor. Bir sefer bir kere sefere gittiniz mi 15 dakika sürüyor herhalde. Biz 12 dakikadır şeydeyiz. Videodayız. Yani 12 dakika olmuş video kaydı. Hatta 13. Ya 10 ya 11 şu ana kadar. Belki 15 olabilir bir sefer. Baksana hemen düştü ya. 83 oldu. %83. Açlık. Ama harbiden güzel oyun yani. Bence çok güzel bir oyun. Tam araba sürmeyi sevenlere, böyle araba oyunları sevenlere güzel yani otobüs. Bunun kamyon simülasyonunu da çekeceğim arkadaşlar. Bu video çok izlenirse ve like alırsa. Son 50 kilometre az kalmış tam.
Sağdan çıkın.
Oha, oradan nasıl girdi lan o araba? Stop yazısının içinden geçti adam. Burası çift yönmüş. Uf, tek yön sandıydım lan, ödüm koptu. <laughs> Çift yönmüş, ben tek yön sandıydım. Bu yollar çok dar. Sürmesi zor biraz. Ve son 27-26 kilometre kaldı. Yani bir dakika falan kaldı herhalde. Burada da mola vereceğiz.
Sayın konuklarımız, kaptanınız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Kapıyı açmayı unuttum ben.
Acaba şimdi şey yapsam, mola bitmiştir desem gelirler mi?
Sayın konuklarımız, otobüsünüz 5 dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Gelir. Yok, gelmiyorlar. Bu arada şuradaki şeyleri göstermek istiyorum ya.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Çok iyi bak. Şurada Best of Dürüm yazıyor. Bakın ne? Hatay bir şey yazıyor da. Yok, o küçük yazıyı okuyamıyorum da şurada Best of Dürüm yazıyor. Şurada bakın, şu benzinlikte şu solda üst köşede Shello yazıyor.
Sayın konuklarımız, otobüsünüz 5 dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Shell'in şeyi. Sonra şurada Zoox Park, o neymiş ya?
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Kardeşler Market var. Sonra Kebap Dünyası var. <laughs> Çok iyi ya. Evet, geliyorlar. Evet, binin hadi. 16 dakika oldu lan video. Yani bir sefer herhalde bir 14-13 dakika falan sürüyor. 2 dakikada şeyde durduk desek. Mola verdik desek. Evet, son 16 kilometre. Az kaldı, bayağı az kaldı. Ve şu an yolcuların memnuniyeti %100 artı, yüzde artı 100 yani.
Düz devam edin.
Sinyalimi verdim ve varış noktasına ulaştık.
Sağa dönün. Varış noktasına ulaştınız.
Ben şuradan giriyorum hemen. Allah. Hayda. Heh, tamam. En azından gitmedi yolcuların şeyi. Memnuniyeti. Kardeş pardon ya. Kardeş pardon. Kardeş pardon. Ya geçsene lan. Mal mısın sen? Neden mal mısın? Ha? Evet ve seferimiz burada bitti.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Evet, gelir 1595, gider 395, 1199'da kalan para 1199 TL kazandık yani.
Esenlikler dileriz.